Kütahya'ya kazandırdığı yöresel türküler ile yaşayan bir arşivdir kendisi. Mustafa Salün deyince aklımıza efeler geliyor. Mustafa Salün deyince gezek kültürümüz aklımıza geliyor. O kelimelere sığmayan türkülerde gizli olan yerel sanatçımız Mustafa Salün ve ekibini sizlere takdim ediyorum. Bağlamada Erdoğan Çelik, Ünsal Salün, Kabak Kemane Kazım Göktuğ Kutlu, Kaval Ahmet Kurt, Ritim Hasan Efe, Ritim Ömer Mersin, Ritim Fatih Aşır, Klavye Gökçen Kutlu ve Cüra'da Ubeydullah Aşır. Huzurlarınızda Mustafa Salün ve ekibi sizlerle.
Kütahyanın pınarları akışır, devriyeler kol kol olmuş dolaşır. Zaptiyeler kol kol olmuş bakışı. Salıya çuha şalvar yakışır. Aman aman Vehbim öyle böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana kalır mı? Aman aman deli düve öyle de böyle olur mu? Kız ben ölürsem Kütahya sana kalır mı? Allah Allah! Salım geldi musallaya dayandı. Kar beyaz tenim alganlara boyandı. Kar beyaz vehbim alganlara boyandı. Seni vuran zalim nasıl dayandı? Aman aman Vehbim öyle böyle olur mu? Ah ben ölürsem Kütahya sana kalır mı? Aman aman deli düve öyle de böyle olur mu? Kız ben ölürsem Kütahya size kalır mı? Çok teşekkür ederim.
Kütahya değil, dünya kimseye kalmaz. Dünya kimseye kalmaz. Ne yapmamız gerekiyor? Kıssadan ise hepimiz birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Birbirimizi seversek birlikten kuvvet doğar. Kuvvet doğduğu zaman da istediğimiz bütün emellerimize, amaçlarımıza ulaşabiliriz. Kırgınlıktan, kavgadan, dövüşten hiç kimseye fayda gelmez. Sevelim, sevilelim diyorum. Evet, ben Deniz Mustafa Salün. bin dokuz yüz altmış senesinde dört yaşındayken babasının memuriyeti dolayısıyla Kütahya'ya geldi. Efendim, Lala Hüseyin Paşa İlkokulu'nda ilkokulda okudu. Sonra Uşak Eşme'de ilkokul birinci sınıftayken sahneye çıktı. O günden bugüne yıllardır musikiyle ilgileniyoruz. Ömrümüzü bu Kütahya sevdasına verdik. Ben ve benimle beraber aynı çizgide yürüyen, bundan önce daha büyük abileri, ondan sonra bu ikinci ve üçüncü kadro, karşımda Zeynel kardeşim, aynı yolda yıllarımızı verdik. Kütahya'yı tanıtmak için. Kütahya'da değil, Kütahya'da değil, dünyada mücadele veriyoruz. Dünyada. Nasıl veriyoruz? Şimdi internet e, olayı var. Onun sayesinde çok kolay verebiliyoruz şimdi günlerde ama bundan önce çırpınıyorduk. Kütahya'nın haricinde İzmir, İstanbul, Samsun, Eskişehir, Afyon, Çavdarhisar vesaire vesaire yerlerde canlı yayınlarla, arkasından sonra yurt dışı konserleriyle Almanya, Belçika vesaire Kütahya'ya kendimizi adadık. Hiçbir maddi çıkar gözetmeden fedakarca manevi olarak gayret ediyoruz. Şu anda önümde gördüğüm kardeşlerim, arkadaşlarım var, beraber birlikte yürüyen bizim folklor ve müzik aleminde hocalarım var. Hepimiz bundan bir menfaat beklemiyoruz. Kütahya sanat ve sanatçı şehri. Ama sanat ve sanatçı şehri olmakla beraber sanat ve sanatçısına pek değer vermeyenler şehri gibi serzenişte bulunuyoruz haklı olarak. Ee, niye böyle olur bilemem. Ta Germiyan Beyliği'nden bu tarafa kadar sanatçıların mutağı olmuş. Osmanlı'ya aile olmuş, eş olmuş. Efendime söyleyeyim. Yıllarca eyalet baş merkezliği yapmış. Bütün yedi cihana şairler, ozanlar, mevleviler göndermiş memleketin insanları. Bu kadar güzel doğası, yeraltı, yerüstü zenginlikleri ve sanatı ve kültürüyle zengin olan insanlarımız biraz birbirlerini böyle kıskanıyor mu veya hasetlik mi çekiyor nedir? Seversek, biraz önce söylediğim gibi büyürüz. Birbirimizi seversek, ellerimizi tutuşturursak büyüyoruz. Böylelikle Kütahya'mızı daha ileri noktalara taşımaya çalışırız diyorum. Elif dedim be dedim, kız ben sana ne dedim demiş adam. Neden demiş? Elif diye birini sevmiş. Sevmiş ama alamamış Elif'e, ulaşamamış. Kısaca anlatıyorum. Ulaşamayınca Gurbet ele gider. Hani eskiden hani böyle düğün hazırlığı için başlık parasıdır vesairedir falan direklerin diye. Oralarda zavallı delikanlım hastalanır. Hastalanır, Elif'e ulaşamaz. Bir mektubu gelir, mektubunu bile okuyamaz. Hastalıkta e, birbirlerine kavuşamayan bu e, delikanlılar adına yakılmış ağıtlardan oluşan bir türkümüz. E, Kütahya'nın Pınarlarından sonra bütün Türk musikisinde en güzel duyulan türkülerimizden biri. Bakalım bir seslendirelim. Bunlar hep ağıt tabi. Söylediğimiz türküler Kütahya'da zındık havası olmaz. Yanlış anlaşılmasın. Kütahya sanat ve sanat şehri, sanatında tillahının şehridir. Mevleviler şehridir. Neyzenler şehridir. Musikimiz de biraz böyle ağırdır. Pek zındık havası olmaz. Ritmik oyunlarımız vardır. Onları sonra seslendireceğiz. Hadi bakalım.